Kavga ederken çok sık gördüğümüz, karşılaştığımız bir durum. Çok da seviyor bizim milletimiz bunu yapmayı.
Evet, hangisi?
Kafa atmak.
Kafa atma aslında çok riskli bir hareket. Yani normalde aslında ben kafa atmayı tercih etmem. Çünkü gerçekten tekniğiyle vurursanız çok ciddi bir sıkıntı çıkabilir. Normal insanların kafa vuruşlarına girmemesini öneririm. Tamam mı? Yakın mesafedeyken tartışırken tercih edilen bir şey kafa atma. Genelde tutarak atma vardır. Biz başka bir şey göstereceğiz. Şimdi bütün kafayla yapılan müdahalelerin hepsini ağır çekimde izlerseniz kafanın önce geri gittiğini, ondan sonra gelip vuruşa yöneldiğini görürsünüz. Bunun ne zararı var? Tamam mı? Kafayı geriye attığı anda işi bilen bir adam varsa bu hamleyi yapar. Bu hamleyi yapıp gözünü kapattıktan sonra zaten hiç şansı yok. Harekete devam etme şansı yok. Artık bütün avantaj bana geçiyor. Bunlara dikkat etmek lazım. Hareketi asla rakibinize göstermemeniz gerekiyor. Gizlilik prensibi nedir? Yapacağın hareketin fark edilmemesi. Şimdi gelelim bizim tekniğimize. Alternatifimiz nedir? İlk hareket şu ve ikinci elde enseye gelecek. Kafanın tam şu bölgesini burna değil, asla çeneye. Çeneye. Büyük olasılıkla knockout eder. Bu. Ancak önemli bir nokta, tartışma pozisyondayken eli kolu buralarda oynuyorsa mesela ne diyorsun kardeşim?
Ne var?
Ne, ne var lan?
Tamam, tamam.
Falan. Bak eğer bu pozisyondaysa asla kafa atmayın. Çünkü el öndeyken bir meşguliyet varken kafa atamazsınız. Tansiyonu yükseltmeden erkenden işi bitirmeniz lazım. Evet, tamam bir dakika.
Ne diyorsun lan? Ne diyorsun oğlum?
Tamam sakin, tamam sakin ol, sakin ol.
Ne?
Tamam sakin, tamam sakin ol.
Ne başlarım ha?
Bu.
Ne diyorsun oğlum?
Bir dakika tamam değil.
Ne? Ne?
Al, tamam. Bir. Görüşmek üzere.
Teşekkür ederiz hocam.
Biz teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Tamam.